İyi günler, Haber Aktüel'e hoş geldiniz. Ben Özgür Akbaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden karşınızdayız. Ankara'da siyaset, tüm dikkatler daha doğrusu koalisyon görüşmelerine çevrilmiş durumda. Koalisyon hükümeti kurulabilecek mi? Nasıl bir süreç yaşanacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün itibariyle Başbakan Ahmet Davutoğlu'na hükümeti kurma görevini verdi ve anayasanın öngördüğü 45 günlük süreç resmen başlamış oldu. Ancak resmi müzakereler pazartesi günü itibariyle başlayacak. Başbakan Ahmet Davutoğlu ilk olarak CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kapısını çalacak. Saat 14'te olacak o görüşme ve sonrasında sırasıyla MHP lideri Devlet Bahçeli'ye ve sonrasında ise çarşamba günü ise HDP eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'la bir görüşme yapacak. Birinci turu böylece tamamlamış olacak. Peki siyasi partiler bu koalisyon görüşmelerine ne kadar hazır? Umutlular mı? Hazırlıklar ne ölçüde yapıldı? Tüm bunları dört siyasi partinin önemli kurmaylarıyla konuşacağız. İlk yayın konuğumuz AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel özetlediniz. <laughs>
Şimdi çok önemli bir sürece giriyoruz.
Evet.
Koalisyon hükümeti kurulabilecek mi, kurulamayacak mı? Ankara'da bu sorunun cevabı aranıyor. Evet. Önce umutlu musunuz diye başlamak istiyorum.
Tabii şimdi öncelikle eğer bir müzakereye başlıyorsanız öncelikle oraya samimiyet koymanız gerekir. Oraya güçlü bir irade koymanız gerekir. Ve sonuç almak için de umut koymanız gerekir. Tabii ki biz ilk günden itibaren hep söylediğimiz şey şu: Türkiye'nin hükümetsiz kalmaması ve siyasi partilere yüklenen sorumluluğun yerine getirilmesi. Çünkü 7 Haziran seçimleriyle seçmen hiçbir siyasi partiye tek başına iktidar olma hakkı vermedi. Bu şu demekti: sizler birbirinizle konuşun, görüşün ve bir iktidar çıkarın. Dolayısıyla biz samimi bir şekilde, açık bir şekilde, net bir şekilde ve her şeyi kamuoyu önünde herhangi bir gizli ajanda olmaksızın konuşarak, zaten Sayın Başbakanımızın açıklamalarına baktığınızda bu detayları çok net bir şekilde görürsünüz. Daha öncesinden biz bütün siyasi partilerle ilgili çalışma grupları oluşturduk. Yani koalisyon öncesi bir ön hazırlık mahiyetinde bir CHP'ye dönük bir komisyon oluşturduk. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin günlük demeçleri ve tabii CHP ile yapılacak bir koalisyonun ne getirip ne götüreceği, bütün bunları inceleyen, yine aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili çalışacak bir komisyon oluşturduk.
Ne getirip ne götüreceği.
Tabii kamuoyunda bu biraz yanlış anlaşıldı.
Yani şöyle yanlış anlaşıldı. CHP ile görüşmeleri yapacak komisyon ve MHP ile görüşmeleri yapacak komisyon gibi bu algılandı. Hayır, tabii ki görüşmeleri yapacak ekip buradan oluşacak ama asıl CHP ve MHP komisyonundaki arkadaşlarımız bir ön hazırlık için çalışma yaptılar. Bu da sanıyorum bizim samimiyetimizi göstermesi açısından önemli bir veri diye düşünüyorum.
Bir altyapı hazırlığı oldu yani.
Şu anda biz bütün hazırlıklarımızı yaptık. Yani hem CHP ile görüştüğümüzde hem MHP ile görüştüğümüzde tabii gittiğimiz zaman öncelikle onları da oturup dinleyeceğiz. Onların yaklaşımları, onların bakış açısı, meseleye nasıl bir irade ortaya koyacaklar, bu konuda ne kadar istekliler, ne kadar istekli değiller. Bunlar tabii müzakereler sırasında, sıcak temas sırasında şu ana kadar koalisyonlarla ilgili, yani hükümet kurmayla ilgili çok şey konuşuldu. Ama bu konuşulanların tamamı nihayetinde tarafların açıklamalarından ibaret. Ne zaman ki ilk temas, sıcak temas gerçekleşir, masaya oturulur, konuşulur ve ondan sonra taraflar kamuoyuna açıklamalarını yaparlar. Ondan sonra gerçek anlamda koalisyon olacak mı, olmayacak mı, hükümet kurulacak mı, kurulmayacak mı? Ondan sonra açık bir şekilde belirginleşir bu.
Peki heyetler belli mi? Kimle gidilecek? Mesela Başbakan Davutoğlu'nun yanında kimler olacak? Belli mi isimler? Kaç kişi olacak?
Sayın Başbakanımızla bunu bu hafta sonu belirleyip pazartesi gününden itibaren, yani şu anda belirlenmiş ve deklare edilmiş değil. Ama dediğim gibi CHP, MHP'ye dönük iki tane çalışma heyeti var. Bu heyetlerin içerisinden Sayın Başbakan görüşmeleri yapacağı ekibi oluşturacak.
Şimdi tabii dosyalar hazırlandı, bir anlamda bir altyapı hazırlığı oldu. Şimdi hep şu konuşuldu, CHP ile mi yoksa MHP ile mi zor koalisyon kurulur? Hatta şu söyleniyor, CHP ile kurmak kolay, yürütmesi zor. MHP ile kurması zor, yürütmesi kolay ifadeleri var.
Şimdi
Bunlar sizin çalışmalarınızdan çıkan sonuç mu yoksa kulislerde konuşulan mı?
hayır, tabii ki her siyasi partinin ilkeleri, değerleri, siyasi pozisyonu ve farklılıkları var. Dolayısıyla her siyasi parti nihayetinde diğer bir siyasi partiyle ortak hükümet kurma çalışmasına başladığı andan itibaren bu farklılıkların bir mutabakat zeminine taşınabilmesi için bütün bu mayınlı alanları, yani olmazları, olurları, tehditleri, fırsatları, zayıf yönlerini, güçlü yönlerini, Bu meselenin Türkiye'ye neler getireceğini, hangi riskleri içerdiğini ya da hangi fırsatları içerdiğini, merkez bir partiyle yapılacak bir hükümet kurma, ortak bir hükümet kurmanın Türkiye'ye hangi kazanımlar sağlayacağını ya da Milliyetçi Hareket Partisi ile yapılacak bir ortak hükümet kurma çalışmasını ya da ortak bir hükümet kurmanın hangi avantajları, hangi dezavantajları getirdiği, bunlarla ilgili bütün çalışmalarımızı yaptık.
Taban MHP istiyor mu? Böyle bir görüş var ama.
Şimdi yapılan kamuoyu araştırmalarında hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanı hem de AK Parti'nin tabanı bir AK Parti-MHP koalisyonunda hem fikir gözüküyor. Şimdi tabii bu her iki siyasi partinin de benzer bir tabandan geliyor olmasından da kaynaklanıyor. Şimdi benzerliklerin ortaklığı mı yoksa farklılıkların ortaklığı mı daha güçlü hükümetler oluşturur? Bu da tabii tartışılır.
Dün MHP'den çok önemli bir açıklama geldi. Yani şimdiye kadar Sayın Bahçeli hep kapıları kapatıyormuş gibi bir izlenim vermişti ama bir fedakarlık yapılabilir ifadesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu koalisyona bir kapı aralama olarak görüldü mü?
Şimdi benim 7 Haziran'dan beri söylediğim ve ısrarla altını çizdiğim bir şey var. Seçmen bütün siyasi partileri 7 Haziran'da bir sorumluluk testine tabi tuttu. Yani bu süreç bütün siyasi partilerin sorumluluk testinden geçtiği bir süreç. Dolayısıyla hiçbir siyasi parti sorumluluğundan kaçamaz. Şimdi hiçbir siyasi partinin ben hükümet kurma görüşmelerine katılmıyorum ya da kurulacak bir hükümetin içerisinde yer almak istemiyorum gibi çözümsüzlük ya da belirsizlik doğuracak bir siyasi pozisyon alma lüksü yok. Çünkü Türkiye'nin şu anda devam eden ekonomik istikrarının devam etmesi gerekiyor. Bir belirsizlik yaşanmaması gerekiyor. Her şeyden önce insanların ekmeğinin küçülmemesi gerekiyor, standartlarının düşmemesi gerekiyor. Şu anda insanların sağlıkta aldığı hizmetin aynı şekilde devam etmesi, eğitimde, ulaşımda aldıkları hizmetin, şimdi bir sürü yatırım var şu anda devam eden. Şimdi ben Kahramanmaraş milletvekiliyim. Kahramanmaraş ilimizde planlanmış, bir kısmı devam eden, bir kısmı proje ihalesi yapılmış bir sürü iş var. Ve insanlar bu işlerin bir an önce bitirilmesini bekliyorlar. Şimdi bu işlerin bitirilmesi neyle ilgili? İcraatla ilgili. Dolayısıyla bir siyasi partinin, hayır şimdi Kahramanmaraş'tan MHP de oy alıyor, CHP de oy alıyor, HDP de oy alıyor, AK Parti de oy alıyor. Şimdi buradan oy alan Bir siyasi partinin oradaki insanların beklentilerine dönük bigane kalması söz konusu olabilir mi? Olamaz. O yüzden eninde sonunda 7 Haziran'da nihayetinde Sayın Bahçeli'nin erken seçim işareti vermiş olması da bu süreç içerisinde toplumun talepleri doğrultusunda bir sorumluluğa dönüşecek kaçınılmaz olarak.
Peki şunu soracağım. Başbakan Davutoğlu iki tur yapacağı konuşuluyordu ama üç tur olabilir mi? Bu kaç tur yapacağı, yani kaç kez görüşecek siyasi parti liderleri?
Şimdi öncelikle bütün siyasi partilerle bir ön görüşme yapılacak.
Bir nezaket ziyareti anlamında taşıyacaklar bunu.
Yani bu ön görüşme bütün siyasi partilerin bakış açısı, yaklaşımları, beklentileri, pozisyonu bunu karşılıklı olarak paylaşmak açısından önemli.
Bir anlamda nabız mı yoklayacak o ilk turda?
Tabii şimdi bu dediğim gibi ilk temas çok önemli. O sıcak temas, yüz yüze görüşme müzakerelerde çok önemli. Önce bu gerçekleşecek ve tabii süreç de başlamış olduğu için ondan sonraki partilerin artık açıklamalarının çok büyük bir önemi var. Yani şu ana kadar evet şu konuşuluyor, bu konuşuluyor ama pazartesi gününden itibaren siyasi partilerin yaptığı açıklamalar bağlayıcı olacak ve çok büyük bir önem arz edecek.
Bağlayıcı olacak.
Ve tabii burada bir şey daha var. Şimdi içeride yapılan konuşmaların açık, net ve kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşıldığı da bir ortam olacak. Yani hiçbir şey milletin gözünden kaçırılmayacak.
Saklanmayacak, gizli bir şey olmayacak.
İkinci aşamada ise artık daha çok birinci şeyde görüşmelerde yakın bulunan muhtemelen MHP ve CHP ile, yani burada HDP'yi ötekileştiren bir tutumdan ziyade, çünkü HDP hiçbir şeyin içerisinde olmayacağını açıkladı. Dolayısıyla MHP ve CHP ile bu defa görüşmeler biraz daha derinleştirilecek. Muhtemelen ondan sonra hangi siyasi partiyle bu hükümet kurma çalışmaları şekillenecek, ondan sonraki süreç onu belirleyecektir.
Peki iki tur mu yani?
Yok, iki tur değil, hayır.
Üçüncü turda olabilir.
Yani sonuçta birinci ve ikinci tur belirleyecek bundan sonraki görüşmeleri. Zaten birinci ve ikinci turda o ilk temasta, karşılıklı görüşmelerde meselenin nereye gidip nereye gitmeyeceği zaten belli olacaktır.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal yayın konuğumuzdu. Çok önemli bir nokta var. Başbakan Ahmet Davutoğlu pazartesi günü siyasi partiler liderleriyle artık müzakerelere başlıyor. İlk olarak Kılıçdaroğlu'nun kapısını çalacak. İki tur, bir tur mu, iki tur mu, üç tur mu, kaç tur yapacağı aslında merak ediliyordu. Mahir Ünal iki turun ardından bir turun da olabileceğinin mesajlarını verdi. Şimdi AK Parti'deki hazırlıkları aldık. Peki Milliyetçi Hareket Partisi